Güvenli bir yerde.
Güneş nerede soruyorum.
Güvenli bir yerde.
Torunum nerede? Konuş.
Bakın Derviş Bey. Yerinizde olsam bu silahı indirirdim.
Biliyorum. Torunumu benden uzak tutmak istiyorsun. Sana dünyalar kadar fırsat verdim. Ama sen hepsinde arkanı dönüp gittin.
Hiçbir yere gitmedim. Bakın buradayım. Ya biraz bu adamlarınızdan falan sıkıldım. Yalnız kalmak istedim.
Güneş nerede?
Derviş Bey, aramızda bir güven problemi var. Ve bu problem ortadan kalkana kadar Güneş'in nerede olduğunu bir tek ben bileceğim.
Kendini sağlama almak istiyorsun yani.
Kendimi değil, oğlumu sağlam alıyorum. Siz ne dersiniz deyin. Güneş'in hayat ve gelecek kaygısını benim üstümden gidermeden, bu güven problemini ortadan kaldırmadan onu sizle görüştürmeyeceğim. Peki.
Tamam. Senin dediğin gibi olsun. Güven inşa etmek. Ama öncelikle düşmanlarımızdan temelli kurtulmamız gerekiyor. O işi ben hallederim. Güneş için kaygılanma. Sen Bakakis maçına odaklan. Herkes görevini layıkıyla yerine getirirse güven meselesini sonradan oturur konuşuruz.
Evet. Bakakis maçında güvendiğim birisi çalıştıracak beni. Zafer Günaltay. Köşemde olacak.
Benim için fark etmez. Yaman'ı uzak tut benden yeter.
Hiç merak etmeyin. Yaman Günaltay artık sandığınızdan çok daha uzak bana. Müsaadenizle.
Rüzgar, Fırat'ın etrafında kim var, kim yoksa hepsini takip alın. Torunum nerede? Nasıl? Onu bulun ve bana getirin.
Anlaşıldı efendim. Siz hiç merak etmeyin. Gereken yapılacak.
Ya bu Fırat aklını mı kaçırdı ha? Bütün emniyeti seferber ettik. Dervişin elinden kurtulduk. Bu ne demek oluyor?
Yani ufak bir memleket meselesi.
Ha, memleket meselesi. Demek o Yunanlıyla maça çıkacak öyle mi?
Evet baba, hatta basın açıklaması yaptılar. Bazı kanallar canlı yayınladı. Abim de yanındaydı.
Eyvah eyvah. Kılavuzu kargı olanın.
Ya baba. Ya neden böyle yapıyorsun ben anlamıyorum. Sevineceğin yerde sitem ediyorsun.
Yavrum kızım bak. Fırat'ın dervişin yanında kalması tehlike.
O Yunanlıyla maça çıkması daha büyük bir tehlike.
Babacığım Fırat üstesinden gelecektir.
Kızım yavrum. Fırat gözüne bir darbe alırsa gözünü kaybeder. Fırat o maça çıkmayacak. Bak, bu rapora bak. Eğer sen bu rapora rağmen bu maça çıkarsan beni unut çocuk.
E ne olacak peki?
Bilmiyorum. Karşısına çıkmam lazım. Necdet Suphi maçında durduramadım. Ama bu maçta durdurmam lazım.